Kız sever karanfili. Karanfil katar oldu, hasretlik yeter oldu. Nazlı yarın kokusu burnumda tüter oldu. Al mendili mendili, kız sever karanfili. Al mendili mendili, kız sever karanfili. Mendili bağlarım yandan, seni severim candan. İki yerde yar olmaz, ya benden geç ya ondan. Al mendili mendili, kız sever karanfili. Al mendili mendili, kız sever karanfili.
Al bunu. Aferin sana.
Bana mı aldın? Esa.
Esra. Hadi ya.
Macun da severim he.
Al mendili mendili, kız sever karanfili. Al mendili mendili.
Aziz.
Hadi bakalım, ağzınıza sağlık. İşe devam.
Maşallah herkes nasıl şevkle çalışıyor. Sen burayı böyle adilane düzene soktukça göğsün kabarıyor gururdan. Anladın mı şimdi Ankara sana niye yardım etti?
Ben bunun için bir söz vermiştim. Bu sözümü yerime getirdim, sadece bu.
Kibir şeytanın oklarındandır.
Kibir mi? Kibir değil bu, gerçek.
Efnan olmasa burayı açamazdın. En önce o inandı sana. O inanmasa ne bu insanlar ne de Ankara peşine düşmezdi senin. Onsuz nasıl olacak şimdi?
Ben Efnan'a git demedim nene. Kendi kararıydı.
Kal da demedin. Aklım hafsalam almıyor. Onun için onca şey yaptın. Hiçbir şartta onu yalnız bırakmadın. Şimdi nasıl müsaade ettin gitmesine?
O zaman onun kim olduğunu bilmiyordum çünkü.
Peki ne değişti şimdi? Efnan yine aynı Efnan.
Değil nene. Efnan o sıradan tanıdığım Efnan değil artık. O hayatıma girdikten sonra her şey değişti. Her şey kötüye gitti. Ama şimdi düzelecek.
Hala bahane bulmuşsun kendine. Lakin ikimiz de niye onu uzak tutmak istediğini biliyoruz.
Niyeymiş?
Ondan korkuyorsun.
Ondan niye korkayım? Hiç kimseye bir şey söylemeyeceğini biliyorum. Efnan canını verir, benim sırrımı vermez.
İşte tam bu yüzden. Tam bu yüzden ondan korkuyorsun. Şartsız, katıksız. Tüm yüreğinle güvendin. Seni korkutan göğsünde atıp durandır oğul. Ona kapıldın. Sanıyorsun ki gözden ırak olunca gönülden de ırak olur. Ama bil ki öyle olmuyor.
Doğru değil.
Hakikat bu. Senin ona ihtiyacın var.
İhtiyacım falan yok nene. Efnan'a bu kadar anlam yükleme.
Ben sana bir hikaye anlatacağım.
Dinliyorum.
Gül ile Bülbül'ün hikayesi. Zamanında birbirinden güzel güllerin olduğu bir bahçe varmış. Kanadı kırılmış bir bülbül o bahçeye düşmüş. Bembeyaz bir gülün dibine.
Cemo kunduraları boyadın mı? Mühim bir davete gideceğim.
Boyadım beyim.
İyi getir o zaman giyeyim.
Tamam beyim.
Bu leke ne?
Vallahi beyim çitiledim çitiledim çıkmadı.
İyi yıkasan çıkardı.
Ya Efnan burada olaydı çok güzel çıkarırdı. Beyim Efnan sahiden niye gitti?
Kendi istedi gitti.
Gitmeyeydi bebeğim. İyi kızdı, evin neşesiydi. Vallahi size de can yoldaşıydı. Biz onu çok seviyorduk.
Sabaha kadar Efnan'a ağıt mı yakacaksın yoksa ceketimi yıkayacaksın?
Yıkarım beyim, çok güzel yıkarım, çok da çitilerim.
Efnan? Gitmemiş. Efnan? Kusura bakma hanım, seni birine benzettim. Hayırlı akşamlar prenses.
Hayırlı akşamlar.
Kendimi tanıtmama müsaade edin lütfen. Ben Aziz Payidar.
Galip Bey'in oğlu musunuz?
Yeğeniyim efendim.
Şeref oldum Aziz.
Ben de çok memnun oldum.
Beni karşılamak için geldiniz galiba.
Ben bu yemeğe davetli değilim efendim. Antakya'ya bir yıldız düşmüş ve tüm sokakları aydınlatmış dediler. Ben de bu ışığa mazhar olmak istedim.
Çok zarifsiniz Aziz. Siz bir paydarsınız. Daveti gerek yok.
Böyle bir güzellik ve zerafet karşısında sanırım itiraz hakkım yok. Müsaade ederseniz size eşlik edeyim. Hizmetinizi mi bekliyorsunuz?
Hayır, arkadaşıma.
Efnan?
Arkadaşım Efnan. Lakin siz tanışıyorsunuz galiba.
Öyle tanışıyoruz.
Nereden? Hizmetçisiydim.
Dostumdu.
Ama eskide kaldı tabii. O kendine yeni bir yol çizdi. Geçelim mi? Müsaade eder misiniz?